Evet arkadaşlar, atölyemize hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugünkü misafirimiz Skoda Octavia. Bu aracımızın dolu hasarları mevcut. Geçen seneki 29 Eylül'deki İstanbul Bulgurlu dolusu, Kadıköy dolusu. Bu aracımızın göçüklerini şimdi eksper yapacağız. Çizeceğiz arkadaşlar. Çizdikten sonra iplerine, santimlerine, ölçülerine bakacağız ve skala fiyatımızı çıkartacağız. Baştan sona kadar işlemimiz kaput döşemesi sökülecek, bagaj döşemesi, trim işçilikleri mevcut. Bunun tavan döşemesi de dahil. Tavan döşemesi tabii ki sökülmeden bu işlemimiz olmuyor. Biz bu işlemi yaparken masaj sistemi, masaj uygulayacağız arkadaşlar. Bizim kendi çubuklarımız. Arkadaşlar bakın, tekrar söylüyorum ben size. Daha önceki videolarımda falan bahsetmiştim. Biz bunları manyetik düzeltmeyle düzeltmiyoruz arkadaşlar. Bakın manyetik düzeltme bunların boyasına zarar veriyor arkadaşlar. Manyetikte küçük nokta gamzeleri alırsın. Göze gelinmeyen gamzeleri alırsın. Ama manyetikte biz bunları kullanamıyoruz. Çünkü bu aracın dolu hasarını yakıyor arkadaşlar. Kendi boyasını yakıyor. Düşünsenize, elektronik bir alet. Manyetik. Değdirdiğiniz zaman bu manyetikler ona vermiş olduğu, kaporta vermiş olduğu güç sayesinde göçüğü çekiyor. Ama tekrar altını çizerek söylüyorum. Gamze, ufak gamzeler, gözle görünmeyecek gamzeleri çekiyor. Ama öbür türlü büyük göçüklerde ise boyayı yakma meydana geliyor arkadaşlar. O yüzden biz bunu baştan sona kadar tabii ki size izleteceğiz bunu. Dolu hasarı nasıl yapılıyor? Nasıl işlemlerle bu işler yapılıyor? Boyasız göçük düzeltme nasıl uygulanır? Onu hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Evet, dolu hasarlarımız. Buradan bakıyoruz. Şöyle. Biz bunları şimdi çizeceğiz arkadaşlar. Şu an ben size çizmeden göstereyim. Şöyle yansımalardan zaten gözüküyor, görüyorsunuz. Biz bunları arkadaşlar boyasız göçük düzeltme olarak düzelteceğiz. Aracın herhangi bir boyasına zarar vermeden. Bir daha tavanı gösterelim.
Şöyle biraz ayarlamak istiyorum size daha net bir şekilde belli olacak şekilde. Arkadaşlar bu çemberin içindeki şu an belli olan şunla şu olması lazım. Evet. Doğrudur. Biz şimdi bunları alttan masa yaparak düzelteceğiz arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştıralım. Evet, göçümüzü gördünüz. İki tane. 1, 2. Çemberin içinde. Alttan ittirerek masaj yaparak arkadaşlar, sıkıştırarak göçüğü düzeltiyoruz. Nokta atışı yapıyoruz. Ve bitti. Ön taraftakine, arka taraftakine geçiyorum pardon. Arkadaşlar eğer bu işi kontrolsüz güç ile uygularsanız boyayı patlatırsınız. Boyada kırılmalar mevcut olur ve hatalar kalır arkadaşlar. O yüzden kontrollü bir şekilde uygulama yapıyoruz. Kontrollü güç uyguluyoruz arkadaşlar. Kontrolsüz güç uygulandığı zaman boyada kırılmalar mevcut olur. O yüzden lütfen kendiniz denemeyin. Hemen şu yanda bir ufak bir göçük var. Oraya basıyorum. Tavanda sizin görmüş olduğunuz göçükler 20 adet 30 adet olabilir. Ama arkadaşlar bakın ışığı yerine koyduğumuz zaman, göçük yapacağımız zaman biz bunu 60 görüyoruz, 70 görüyoruz. Yani 12 tane göçük diye bakmayın. Şimdi ben size 12 tane göçük yapıp gönderemem. O yüzden biliyorsunuz bu videoları çekiyoruz. Bir yandan işlerim yoğunluğunda size video çekmeye çalışıyorum. Bir yandan işlerimi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz zor oluyor.
Normalde her hafta iki tane video atacaktık. Ama iş nedeniyle atamıyoruz. Kısa sizin göreceğiniz şekilde arkadaşlar, göçük nasıl yapılır, dolu hasarları nasıl yapılır onu öğreniyoruz. Evet, bitti. Şu an orada bir göçüklerimiz var biliyorsunuz. Hemen çekiyoruz geri. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın işte şurada şuraları bitirdik. Evet arkadaşlar, dolu hasarını onardık. Araç şu an teslim. Şöyle görüyoruz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, abone olmayı unutmayalım.